T R T bir ekranında izleyicilerle iki sezondur buluşmakta olan Gönül Dağı dizisi başarılı bir yapım olarak son dönemde çok konuşulan bir yapım oldu. Berk Atan ile Gülsim Ali İlhan ikilisinin başrolünde çok iyi bir iki sezon geride kaldı. Ancak her sezon finalinde ise izleyicileri çok üzen gelişmeler de yaşandı. Gönül Dağı dizisi ilk başladığı dönemde o kadar hızlı bir yükseliş yaşadı ki kısa sürede reytinglerde birinciliği elde etmekle kalmadı, uzun sürede bu başarısını sürdürdü. İlk sezonun finalinde ise izleyicileri çok üzen bir ayrılık gerçekleşti. Elif karakteri ile Serdar'ın hikayesi ne yazık ki yarıda kaldı. Zümre Meyreli ile Utku Ateş ikilisinin canlandırdığı Elif ile Serdar'ın uyumunu izleyiciler çok beğenmişti. İki karakterin aşkını beklerken Utku Ateş'in ayrılık kararı alması nedeniyle Gönül Dağı hayranları ilk sezonun ardından hem üzüldü hem de yaşananlara isyan etti. Elif karakteri için ise ikinci sezonda Doktor Kenan karakteri ile Serkan Kuru hikayeye dahil oldu ve senaristler durumu bir anlamda düzeltme fırsatını iyi kullandı. Gönül Dağı dizisi ikinci sezonda da başladığından sezon finaline kadar milyonları ekran başına topladı ve istikrarlı bir grafik çizdi. Reytinglerin çok iyi gelmesi, ekibin birbirine çok iyi uyum sağlaması ile Gönül Dağı'nın son yılların en başarılı dizilerinden birisi olması kaçınılmazdı. Ancak ikinci sezon finalinde yine gönülleri yakan bir gelişme yaşandı. Taner ile Dilek'in aşkı da daha izleyiciler bu aşka doyamadan acı bir şekilde bitmiş oldu. Şimdi senaristlerin ikinci sezonda Taner karakterini nasıl ayağa kaldıracağı ve Dilek'in boşluğunun nasıl doldurulacağı merak konusu oldu. Gönül Dağı üçüncü sezonuyla Eylül ayında yeniden ekranda olacak ve birçok izleyici de yeni karakterlerle birlikte dizinin alışıldık atmosferi için ekran başına geçecek. Ayrıca Selami Ferses karakteri ile izleyicileri yine çok eğlendiren isimlerden Eser Eyüboğlu'nun da üçüncü sezonda olmayacak olması büyük bir boşluk olarak yansıyacak. Utku Ateş, Gülsüm Ali İlhan ve son olarak da Eser Eyüboğlu'nun ayrılıkları ile birlikte Gönül Dağı dizisi gönülleri de yakan bir yapım olarak akıllarda kalacaktır.